Herkese selam sevgiler arkadaşlar. Yeni bir videoyla karşınızdayım. Küçükçekmece köy içindeyiz. Hemen sağımızda arkadaşlar çok çok eski tarihi bir ağaç var. Hemen yanından geçtik. Bu Himalaya sidiridir ağaç arkadaşlar. 270 küsür yaşında. Bayağı bir eski bir ağaç. Hemen o ağaçtan biraz daha ileriye gittiğiniz zaman tarihi taş köprü var arkadaşlar orada. Mimar Sinan'ın yaptığı tarihi taş köprü. Bunun bir benzeri de aynı zamanda Büyükçekmece'de var arkadaşlar bu taş köprünün. Yani buraya geldiğiniz zaman gezeceğiniz, göreceğiniz yerlerden bir tanesi bu. Evet arkadaşlar, yolumuza devam ediyoruz. Güzergahımız Küçükçekmece'den çıkıp sahil yolunu takip ederek Bakırköy, Zeytinburnu, Yedikule, Sirkeci, Karaköy'e kadar gideceğiz arkadaşlar. Bugün bayram, herkesin bayramını kutlar. Selam sevgilerimi sunarım. Yolların boş olacağını düşünüyorum bayramlarda. Onun için bugünü tercih ettim arkadaşlar. Çok keyifli bir yol videosu olacağını düşünüyorum. Hem de geçtiğimiz, gördüğümüz yerler hakkında da kısa bilgiler vermeye çalışacağım. Evet arkadaşlar, eskiden bu yol direkt geçerdi. Bu üst köprü, çevre yolu köprüsü gördüğünüz üst tarafta. Buradan sağdan dönmezdik biz. Sonra bu kavşaklar yapıldı. Direkt gidiliyordu ama son dönemde bunun altından kavşak yapıldı. Hemen Küçükçekmece Gölü'nün kenarından çıktık arkadaşlar. Şu anda gölle bağlantıyı sağlayan dere sol tarafımızda, birazdan sağ tarafımıza alacağız. Marmara Denizi ile Küçükçekmece Gölü'nü birleştiriyor arkadaşlar. Evet, sağda gördüğünüz gibi hemen köprünün altında balıkçı kayıklarını da görüyorsunuz. Biz buradan sağa Menekşe'ye doğru yönleniyoruz arkadaşlar. Havamız açık, gökyüzü mavi, tertemiz bir havada yolumuza devam ediyoruz. Evet sevgili dostlarım, videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve paylaşmayı unutmuyorsunuz. Artık bundan böyle videoları 2K veya 4K olarak çekiyorum. Evet, sağda balıkçı barınaklarını görüyorsunuz arkadaşlar. Teknelerin güzel bir yansıması var. Fotoğrafçılar için gerçekten bulunmaz bir plato burası arkadaşlar. Mutlaka geldiğiniz zaman Küçükçekmece Gölü, Anıt Ağacı ve Mimar Sinan Köprüsü'nü gün batımı, gün doğumu çekimlerini mutlaka yapın arkadaşlar. Ben bir fotoğrafçı olarak bu bölgede çok çalıştım.
Evet dostlarım, Menekşe'ye doğru yaklaşıyoruz. Hemen sağımızda eskiden Menekşe'nin çok güzel bir kumsalı vardı arkadaşlar. Şimdi de var. Son dönemde o kumsal tekrar hayata geçirildi. Yalnız sol taraftan da devam ediyordu o kumsal. Orayı iptal ettiler. Bu sağ taraf Avcılar arasını kumsala dönüştürdüler arkadaşlar. Yani şu anda da kullanılıyor. Açık, halka açık bir plaj. Burayı da denizi temizlediler ve kullanmak isterseniz buraya da gelebilirsiniz. Çocukluğumda birkaç defa gelmiştim. Artık denize de falan girmiyorum. Çünkü deniz suyu beni çok etkiliyor arkadaşlar. Evet, iyi bir yüzücüyüm arkadaşlar. Burada denize kayıkla açılırdık. Bir arkadaşla kilometrelerde açılırdık. Sonra ben kayıktan atlardım, yüze yüze buraya kadar gelirdim. İleride arkadaşlar Atatürk Köşkü, Florya Atatürk Köşkü şu anda onarıma alınmış. Zannedersem arkadaşlar bu sağ taraf Florya Atatürk Köşkü. Atatürk İstanbul'a geldiği zaman bu köşkte dinlenirdi arkadaşlar. Atamızı da bu arada saygı ve sevgiyle anıyoruz arkadaşlar. Ruhu şad, mekanı cennet olsun. Aynı zamanda silah arkadaşlarının da ruhları şad olsun. Bize bu cennet ve vatanı kazanabilmek için inanılmaz bir mücadele örneği verdiler Kurtuluş Savaşı'nda. Evet dostlarım, Florya'ya doğru yaklaşıyoruz. Hemen sağ tarafımızda biraz ileride Florya Halk Plajı vardı arkadaşlar. Sağda et lokantaları var. Bunlar çok meşhurdu arkadaşlar bir zamanlar. Şu anda nasıldır bilmiyorum. Hemen sağ tarafta Halk Plajı vardı. Florya Halk Plajı. Bunu belirli yaş, orta yaş üstündeki arkadaşlarımız iyi hatırlar. Özellikle Yeşilçam filmlerinde bu Florya Halk Plajı çok kullanılmıştır. Hemen solumuzda banliyö treninin hatları var arkadaşlar. Sol taraf Florya zaten. Köprünün altından geçince orada istasyon vardı banliyö treninin. Şu anda banliyö treni kaldırıldı. Yerine Marmaray yapıldı arkadaşlar. Evet, burada da bir çay bahçesi vardı. Şu anda orası yeme içme yeri olmuş arkadaşlar. İsmini vermeyelim, reklam olmasın. Gördünüz zaten. Reklam olduysa da olmuştur. Evet, gördüğünüz gibi harika bir manzara eşliğinde yolumuza devam ediyoruz.
Evet arkadaşlar, bu sağ tarafta bayağı bir yıl önce, yani fi tarihi mi desem 20 yıl mı 30 yıl önce mi, burada bir Almanların kamp yeri vardı arkadaşlar. Plajı vardı. Çok güzel bir plajdı. Orayı da hatırlıyorum. Yani çocukluğumun birçok zamanı buralarda geçmiştir arkadaşlar. Evet, bu Ziya'da çok eskidir arkadaşlar. Evet, burada da yine bir lokanta, et lokantaları. Burası bu sahil yolu özellikle et lokantalarıyla meşhurdur. Bunun da ismi değişmiş, firmada değişmiş burada. Evet, burada istasyon yoktu. Solda tren istasyonu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi oraya istasyon yapmışlar. Çünkü hemen ilerimizde akvaryum yapıldı. AVM. Bu AVM için oraya bir istasyon yapıldı. Eskiden bir Florya'da istasyon vardı. Bir Yeşilköy'de, bir Yeşilyurt'ta. Evet, tren hatlarını görüyorsunuz solda arkadaşlar zaten. Onun dışında istasyon yoktu. Bir de Menekşe'de de istasyon vardı arkadaşlar. Menekşe ve Küçükköy'de. Pardon, Küçükçekmece'de vardı arkadaşlar. Evet, Yeşilköy'e doğru gidiyoruz. Yeşilköy'ün içine girmeyeceğiz arkadaşlar. Trafik olabilir diye. Yeşilköy'ün hemen dışından Yeşilyurt'a doğru döneceğiz. Evet, bu sağ tarafta da yine belediyenin sosyal dinlenme tesisleri mevcut. Evet, bu sol taraftaki mekan hale burada aynı isim.